Sevgili mücadele arkadaşlarım, emek ve demokrasi güçlerinin sevgili temsilcileri, Emekli Sen'in sevgili yöneticileri, Türk Tabipleri Birliği'nin sevgili yöneticileri, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. KESK Ankara Şubeler Platformu adına bütçeyle ilgili basın açıklamamızı sizinle paylaşacağım. Emeğiyle geçinen kesimler olarak, halk olarak her geçen gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Daha fazla güvencesiz hale getiriliyoruz. Ülkeyi yönetenler ise yıllardır anlattıkları masallara yenilerini eklemeye devam ediyor. Yıllarca iki bin on üçte kişi başına milli gelir yirmi beş bin dolar olacak. İşsizlik yüzde beşe, enflasyon tek basamaklı rakamlara inecek. Türkiye dünyada ilk on ekonomi arasına girecek masalını pazarladılar. Oysa takvimler bugün on beş Kasım iki bin yirmi üçü gösteriyor. Tablo ortada. İşsizlerin sayısı dokuz milyona ulaştı. Her beş gençten biri, her üç kadından biri işsiz. Ülkeyi O E C D ülkeleri içinde resmi enflasyonu en yüksek ülke durumuna getirdiler. Çarşıda, pazarda, mutfakta yaşadığımız gerçek hayat pahalılığı TÜİK enflasyonunu katlıyor. Açlık sınırı on altı bin T L'ye, yoksulluk sınırı kırk dokuz bin T L'ye dayandı. seksen beş milyonluk nüfusun elli bir milyonu açlık sınırı, otuz iki milyonu ise yoksulluk sınırı altında bir yaşam savaşı vermektedir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Çünkü ülkede emeklilerin yarısı en düşük aylık olan yedi bin beş yüz T L'ye, çalışanların yarısı ise on bir bin dört yüz iki T L'lik asgari ücrete mahkum edilmiş bulunmaktadırlar. Dört kişilik bir ailede tüm fertler asgari ücrette çalışsa çalışsa bile yoksulluk sınırına ulaşamıyor. Ortalama kamu emekçisi maaşı ise ilave seyyanen ödenek oyununa rağmen ancak yoksulluk sınırının yarısına ulaşıyor. En düşük ev kirası bile asgari ücreti aşıyor.
Dolayısıyla aldığımız ücretle ayın sonunu getiremiyoruz. En temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için borçlanıyoruz. Bu yüzden halkın kredi kartı borçları geçen yıla göre iki buçuk kat arttı. Bugün her yüz kişiden on ikisi borcunu ödemediği için yasal takipte. Tüm bunlar ortadayken iktidar hala işçiyi, memuru, emekliyi enflasyona ezdirmedik. Yani bir ekonomik, yeni bir ekonomik modele geçtik. iki bin yirmi üç için vaat ettiğimiz hedeflere otuz yıl sonra ulaşacağız diyerek hepimizle dalga geçiyor. Oysa yeni rasyonel diye sundukları modelin cilasını kaldırdığımızda da altında yine çalışanları ve halkı daha fazla yoksulluğa itmeyi hedefleyen bir saldırı dalgası çıkıyor. Bu saldırı dalgasında neler var? Ücretlerimizi, maaşlarımızı gerçekleşen enflasyona göre değil, hedeflenen enflasyona göre arttırmayı, böylece enflasyon farkı ödemesini kaldırmayı hedefliyorlar. Emekli olma yaşını yükseltmek, emekli aylıklarını daha da düşürmek istiyorlar. Sosyal harcamalara, eğitim ve sağlık başta olmak üzere kamu hizmetlerine yapılan harcamaları daha da kısmayı, özelleştirmeleri tüm hızıyla sürdürmeyi hedeflemektedirler. Vergi reformu adı altında çalışanlara ve halka daha çok vergi, esnek çalışma adı altında daha çok sömürü dayatmak, kıdem tazminatımızı ortadan kaldırmak istiyorlar. Kısacası eski dedikleri modelde cebimize giren, ücretlerimizi buharlaştıran el, yeni dedikleri ekonomik modelde bugün boğazımıza sarılmaya devam ediyor. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülen bütçe kanun teklifi iktidarın yeni dediği ekonomik modelin bugün boğazımıza sarılmaya çalışan elinden başka bir şey değildir. Her yıl olduğu gibi bu yılda bütçe sermayeyi ve patronları gözetiyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda bütçe savunma ve güvenlik adı altında silahlanmaya gidecek. Bütçeden milyonları yakından ilgilendiren sorunlara ayrılan pay ise trajikomik seviyelerde kalacak.
Savaşa değil emekçiye bütçe.
Her yıl olduğu gibi bu yılda bütçede halk yararı olmayacak. KESK olarak iktidarın kendi eliyle yarattığı enkazın tüm faturasını emekçilere, halka yıkmak istediği bu bütçeyi kabul etmiyoruz. Halktan, emekten yana bir bütçe için öncelikle bütçe hakkımızın önündeki engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmasını, belli bir servet düzeyinin üzerindeki zenginlerden servet vergisi alınmasını istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına, tasfiyesine, özelleştirme soygununa son verilmesini istiyoruz. Kamu hizmetlerine ve yatırımlarına bütçeden ayrılan payın artırılmasını istiyoruz. Toplumsal cinsiyete duyarlı bir bütçenin hayata geçirilmesini istiyoruz. Başta depremzedeler ve öğrenciler olmak üzere tüm dar gelirlere kamusal, güvenli ve sağlıklı barınma olanaklarının sağlanmasını istiyoruz. Eğitimin her kademesindeki çocuklarımız için bir öğün ücretli sağlıklı yemek, ücretsiz sağlıklı yemek istiyoruz.
Parasız eğitim, parasız sağlık. Parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık.
Emeğe kölelik dayatan politika ve uygulamalara son verilmesini istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek yoksulluk sınırı üzerinde bir ücret istiyoruz. Bütçeden engellilere yönelik kamu hizmetlerinin geliştirilmesi için ayrılan payın arttırılmasını, kamuda engelli istihdamının arttırılmasını istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Sevgili basın emekçileri ve sevgili mücadele arkadaşlarım, yüzde birin çıkarı için yüzde doksan dokuzu yok sayan adaletsizliğe, haksızlığa karşı çaresiz değiliz. Ankara'da taleplerimizi içeren imza metnini bütçe görüşmeleri esnasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağız. iki Aralık Cumartesi günü İstanbul'da ve Diyarbakır'da hayata geçireceğimiz mitinglerle emeğimize, Ekmeğimize ve geleceğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yıllardır yoksulluk, işsizlik ve yağma düzeninin çarkları arasında öğütülen herkesi halktan, emekten yana bir bütçe için omuz omuza vermeye, mücadeleyi birlikte büyütmeye çağırıyoruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!